Çın sevsen azabı kıyın dep sevdim Keçir beni Oh melek Afsus ki sevgine oyun dep sevdim Çın sevsen azabı kıyın dep sevdim Keçir Ah Oh melek tamam, <laughs> Sarılı uzak Sarılı uzak Sarılı uzak Sarılı siz de kim saldı Chu soldu chu, boyu bochu chu. Şauşu Canım ya boyundan. Kat de valandı, kat de valandı. Yüzük Bada mı kandı? Kat de valandı, kat de valandı. Siz bada mı kandı?